Selamlar. Sheltered 12. bölümüyle karşınızdayım ve tak diye de bizimkiler geldi. Hayret. Sen bir tuvalete git Beyza. Sibel sen trader aramayı bırak. Ne yap biliyor musun? Bir dakika. Şuradan su iç. Aslında bir dakika. Şu suyu aşağı almak iyi olur bak. Şöyle dolabın yanına oradan su içerler. Tabi gitti. Suyunu iç, ardından tuvalete göndereceğim. Beyza gitsin de. Tuvalete git. Bizimkiler kesinlikle şimdi sabunla duş, yemek. Sabunla duş, yemek. Sibel tuvalete gittin, ardından uyudun. Ardından trader aradın. Siz orayı araştırın. Şuraya yemek yedikten sonra uyudun. O da yemek yedikten sonra uyudun. Şimdi Beyza, senle sıradan bütün işlerimizi yapalım be. Hayda, çok güzel araba parçaları mükemmel oldu. Deriyi ver, yemek kesinlikle. Gerisine ihtiyaç yok, devam. Prestige kardeşim, orayı tamir ettin, orayı tamir ettin. Sonra clean shelter attın, sonra tuvaleti temizledin, tamirledin. Sibel uyandı bile. Examine items çok güzel. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Seni teklemişim zaten, gerek yok. 4 tane tüfeğimiz var. Daha da tüfek almaya gerek var mı bilmiyorum. Alsam mı da bilemedim. Hadi alalım. Araba parçası güzel çıkıyor. İleride lootlarız. Suya ihtiyacı olan var mı? Hemen çık su iç. Şurada su içsin. Size birle zehirlenmezsiniz. Tamam, şimdi yağmur yağsın. Büşra, ay yan ekran uçtum, çok pardon. Tuvalete git. Böyle işi bittikten sonra tuvalete göndeririz. Dodo'nun tuvalette işi yok. Tamam. Beyza. Şunu waterlamayı unuttum. Suyu bir yerde yazıyor mu? Toilet soaked. Bir daha waterlasam. Sen ne diyorsun? Trade. Aynen kanka. Pompalı alırım, ampul alırım, şunu alırım. Bir de çakmak alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar bayağı pahalı. Ne oldu? Toilet dry mı? Kuruttum lan. Allah kahretsin. Günde bir kere sulayacağız. Tamam, unutmayalım. <laughs> Kahve almıştım diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Şöyle aşağı getirelim. Tüfek hadi bir tane daha alalım şimdi.
Dur. Tamam. Bu kadar mı yağmur yağdı Allah kahretsin. Şimdi water'lanın dry diyor abi. Tamam. Moist olacak sanırım. Neyse Beyza. Fix. Evet, kendi kendine bozuluyor. Fix. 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 De babam fixle. Benzin almamış mıyız? Biz tek benzin alalım. Metal pile kesin. Dodo ile Büşra'yı bu sefer sadece scrap için, recycle için gereken şeyleri aldırmaya gideceğim. Bunun bir saate kalmıştı. Öbürü zaten bitmişti. Bu arada %90 oldu artık. Aynen öyle. Çok güzel. Bunları tamir et. Bundan sonra Beyza ile işimiz bitti denebilir. Bunu ver kesinlikle, ver ver. Bantı ver, valve'i ver. Paint can almış mıydım? Almamıştım. Almayalım o zaman. Benim tuvalet işi baya kötü. Evet, trade. Alayım, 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 alayım. Geç. Zaman items alayım, alayım. Yakıt, tamam, biz yakıt oldu. O zaman alalım. Biz yağmur yağsa Over'a git ardından sonra trader ara. Bu tuvaleti dur fixlemeden önce kullan, ondan sonra. Şu bitti. Hop bam. Zenginiz yav. Evet tamam, bunları al, bunu al, bunu al. Hardware store'a gelmiş. Çok güzel. Bunu al. Store almışım, alalım. Şu falan çivin almış. Çivi de alalım. Bir şey lazım değil. Bunlar var değil mi? Kontrol edelim, evet. Beyza ne yapsın biliyor musunuz arkadaşlar? Yapsın. Tamam. Sonra herhangi biri şunu fixlesin, ardından yakıt eklesin. Sen ne istiyorsun? Trade. Mermileri alırım. Bunları alırım, bunu alırım, bunu. Tabancam kaç tane var? Aşağı inemiyorum artık, farkında mısınız? 4 tane tabancam var. Ne verelim ya? Alacak. Hemen items. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bundan almış mıyım? Almış. Yay alalım. Beyza ışık yapmaya devam etsin kesin.
Yapmaya devam et Beyza. Daha bir kat daha var bu arada. Değil mi burası? Manyak bir. Abicim. Ne de. Ondan sonra onu yap bir. Ardından uyuyabilirsin. Examine items kardeşim. Mermileri ver, yemeği ver, onu ver, bunu ver. Ben aşağı inelim. Bir ver, naylon almış. 100. Open storage desek. Güzel. Arkadaşlar zengin. Öf yani öf. Anlatabiliyor muyum malzemeyi sınırımızı? Şuraya recycle etmeyi unuttum ben. Neyse. Bir tane odun lazım. Metal lazım. Biraz daha metal ver. Tamam recycle'la. Sen de. Tamam, böyle full bunlardan ver. Plastik ver. Da sen naylon da veriyorsun. Bir tane de senden atalım. İstek yani. Şuraya yemek yesin. Artık topladık ya. Oyunun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Tabii ki base'i full yapmadan bırakmayacağım. Uzakta hayvan var lan bu arada. O da git onu al. Yani şunları da tamir edersin. Examine items card. Deriyi ver. Yakıtı at. Yemek al. Kitap al. Bunu al. Lan yok mu? Yok olmuş zaten. Tamam, doldurduk bunları da artık. Bir şey de aldım. Tamam. Fix'te check vehicle desek. Starter motor geldi. Car battery geldi. Distributor, spark plug ve 4 tane tekerlek var. Artık giyinebilirsin. Beyza uyuyor. Uyuduktan sonra duş alır. Takasa geldin. Evet. Deri aldım, mermi aldım, switch aldım, motor aldım, bunları aldım. Ay. Nerede bu şeyler? Ha, buldum. Şöyle 5 birimde su verelim. Aynen. Güle güle. Şu an takasçıdan ne ihtiyacım var bilmiyorum bu arada. Envanterimiz doldu zaten. Şimdi tier 4'e baktığımızda bir tane daha bundan yapamıyoruz. Bir planter daha yapabiliriz. Laboratuvarı metal lazım. Yemek yeri yapabiliriz. Şöyle iyidir diyorum. Büşra sana da devam et diyorum.
Bunu şunun aşağısına sokabiliyormuş. Şöyle dursun. Bu böyle dursun. Bunu aşağı taşıyabiliriz bu arada ya. Şöyle yapabiliriz. Şurayı da deconstruct edebiliriz. Bu sefer de yukarısı boş kaldı. Yapalım ya. Şöyle bir yemek deposunu buraya atalım. Aynen öyle ya. Ne gereği var? Dursun orada. Dur geldim. Examine items. Mermileri aldım. Onları aldım. Al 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 al. Metal kesinlikle lazım. Bunların kadar saatleri var. Shelter'a clean out. Sonra yat. Beyza uyandı. Beyza su içsin. Ne bir takasçı geliyor sana. Şöyle alabildiğini al abi. Yağmur yağsa bizimkileri göndereceğim de. Sadece hayır katılamasın. Sadece şey almaya gideceğim ama. Recycle makinelerinin parçalarını aldırmaya gideceğim. Şimdi tier 4'ten ne yap biliyor musun sen? Bir şey yapamıyorsun. Silahımızı falan yaptık zaten. Ocağımız var, ekicimiz var. Armor. 3 tane armor lazım bize. Armor yapıyor aynen. Bir tane daha yapamayacağım. Son bir tane kaldı. Elleme. Şeref yoksunu elleme. Çık döv ya şunu. Vallahi ben dövmek istiyorum bunları ya. Rubber alabiliyorum da ne olur. Rubber'ı niye alamıyorum abi? Boruya. Neyi bırakalım? Bir bunu bırakıyorum artık ben. Gibi de almamışım. Rubber almak istiyorum çünkü rubber'ımız yok. Bunları fixle abi. Search location kardeşim. Ona gel giyin. Beyza bir tane daha yapamıyor bundan. Peki bir tane daha bundan mı yapsam? Ne kadar yerimiz var burada? 120 yerimiz var. O zaman ben bir yemek yeri daha yapıyorum. Bundan sonra 40 gelecek. Yok 50 geldi. 160 oldu. 50 geldi ama. Pompalı mermisini niye almamış? Bunlar çağırsam diyeceğim de hiçbir şey yaramaz çağırmak. Ben tamamız değil mi? Alabildiğim bir şey varmış. Tamam. Korktum lan. Harvest Trap kanka. Sonra geri gel. Araştırın. Beyza tuvaleti kullan.
Burada gel giyin, suyunu iç. Uyu son. Uyutamadım. Aşağı bir insin. Şunu şunu ver abi. Ne verelim? Alo falan veremem. Düz şeylere çok fazla vermem gerekir. O yüzden gerek yok. 4 tane el bombası mı? Nereye geldik oğlum biz ya? Yine nerelere geldik ya? Şunu at. Su içmeden önce bir duşa gir abi. Sonra su. Sonra clean at. Tuvalete gir ardından. Deriyi ver abi. Yayı ver. Ha, seeds. Tohum, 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 tohum. Fertilizer. Alamayız ya maalesef. Soil is dry. Tamam. Başarım geldi. Bir yemek ve bir çiçek geldi. Soil is dry. Ben az önce water demedim burada sana. Harvestladım ya. <laughs> Bu arada ses sorunu falan yok değil mi? Kontrol etmedim çünkü en son zaten bu video çekiyorum. Bu oyunun videosu neyse. Thomas, aklını bir alalım abim senin. Aynen Shirley, sen öldür lütfen. Travma yiyeceksin ama stat kasman için senin öldürmeni istiyorum. Petla'nın zaten statı fazla iyi. Aynen. Shirley'inki bayağı düşük. O da yemek ye, yat zıbar. Tuvaletini yapıyorsun. Su iç. Duşunu al. Yat zıbar. Ne getirdin? Yemeğini alırım. Bunu istemiyorum. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Korditi de ver. Ne oldu bilmiyorum. Neyse bir tane ayıcık al. Ay. Bir tane alama. Tamam. Şu an uyumasına gerek yok. Böyle bir salın abi. Duşunu al. Duş almasına ihtiyaç yok ama. Su iç. Tuvalete git. Yemek ye. Yat uyu. Sonra Raider aramaya devam edeceğim. Aratamadım. Beyza gel. Tamir et. Tamir et. Çok hızlı tamir ediyor artık ya. Bayağı hızlı tamir ediyor. Jeneratörü unutmayalım, dur. Buradan baktığımızda durumu kötü olan bir şey yok. Yakıt ekle. Ha, niye transmission gelmiyor dedim. Radyo transmission.
Arkadaşça merhaba dedik de ağzına vuracağız abla. Sen niye öyle kendi kafana öyle konuşuyorsun? Brenda. Öl lütfen. Yanık kokusu geliyor ama inşallah bizim gelmiyordur. Camı falan açtım çünkü. Hayda o lazım. Kitap at onu al. Ya da bunu at kitabı geri ver. Televizyon at ya. Beyza sonra uyu canım. Burada şey diyor. Dolu'nun tuvaleti var. Tuvaleti kullan ardından fix. Abi yağmur yağacak mı artık? Hayvan gibi hızlandırıyorum affedersin. Bana şimdi ne lazım? Kesinlikle bir tane daha recycle makinesi. Hatta toplamda 4 tane de yapabiliriz. Onun dışında bana metal lazım, boru lazım. Aynen öyle. İkisine öncelik vereceğim zaten. İlk başta onları yapacağız. Durumu iyi. Metal. Alırım, ipi ver. Ondan sonra kömür de alalım. Suyumu da harcamaya devam ediyorum. Orada moist ne demek ona bakmak istiyorum. Nemli. Güzel. Zaten ıslak değil de nemli olması lazım baktığınız. Beyza bir yemek ya. Dodo şuna bir upgrade çaksak efficiency pipe istiyor. Çünkü lazım baktığımız zaman. Craft item dediğimizde artık laboratuvar yapabiliyoruz. Laboratuvar ilaç basmamızı sağlar. İhtiyacımız yok şu anda. Water condenser'a da öncelik verebilirim. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Alarm olabilir. Başka bir şey önceliğim solar paneli olsun ya, değil mi? Bu ekstra tamir gerektirecek ama gündüz vakti de tavşan da yakalanmış. Bak onu da trap'le. Harvest'la. Sonra bir tane daha yapabiliyoruz mu? Allah yapabiliyoruz. Gönder. Yemeği de aldık. Şurayı tamir et. Dur. Evet. Yapmak isterim anlaşma. Mermi, rubber bunlar. Oha. Ama mermiler çok pahalı ya. Böyle olabildiğince eşit kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bu şeyler kullanılıyor. Müzik diski stres alıyor. Kitap intelligence veriyor. Oyuncak da çocukların stresini alıyor. Ya git uyu. O tavşan yakalanacak mı?
Köpeğin yemeği dolu zaten. Soil is dry. Ay ne yaptım? Harvest plant. Lan bir günde büyüyor mu bu? Vallahi yakalandı. Tamam ek. Şunu al. Harvest trap'le. Rebe harvest'la. Güzel. Sınırsız mı bu? Aa bizim grup geldi. Aşağı in Beyza. Hiç kafam... Arkadaşlar kuraklık dönemi falan mı? Ya bu videonun da sonuna gelelim bu arada. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Çok güzel malzemelerle geri döndü bizimkiler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.